Tövbe eden, istiğfar eden hiç günah işlememiş gibidir. Yani Rabbimiz yoluna devam et diyor. Yolda durma. Yanlış yaptın. Tabii ki beşersin, yanlış olacak. Hiç kimse beşer olmaktan da kurtulmaz. Tabii herkesin eksiği, yanlışı kendine göredir. İnsan çift yönlü varlık. Bir tarafı çamurdan dünyaya bakıyor. Dünyaya ait, dünyaya ait olanı istiyor. Bu beşeri tarafıdır. Nefis de oradan meydana gelmiş zaten. Bir de Allah'ın ruhundan nefettiği hakikatimiz var. Hakikatte biz oyuz. Ama çamur bir elbisenin içindeyiz. O kadar beraber olmuşuz ki bir gibi olmuşuz. Yani fena bulmuşuz diyeyim, daha doğru olur. İbadet yaparken, namaz kılarken, Rabbimizi zikrederken, diyelim ki namaza duracağız, ne dememiz lazım? O beşeri tarafa, o çamurdan olan tarafa, nefis tarafına, sen şöyle kenarda dur, ben Rabbimin huzurunda duracağım. Kenarda dur derken, seccadenin üzerinde kıbleye dön, Rabbine dön, sen de böyle dur. Ben miraca çıkıyorum. Rabbimin huzurunda duracağım. Namaz müminin miracıdır. Ama böyle yaramaz çocuklar gibi bakıyorsun, yani zahiri olarak namazda durmuşsun ama onun da bir manevi tarafı, nefis tarafı var. Bir bakıyorsun ticaret yapıyor, bir bakıyorsun biriyle kavga ediyor, bir bakıyorsun sen hatta nerede çıktı bu diyorsun. Hatta biri söylemişti, evde diyor bir şey kaybolunca işte bunu buldun mu, görmüş müsün, nereye koymuşsun diyor, hatırlamıyorum ama dur ben namaza durayım aklıma gelir. Namazda olmadık şeyler aklına gelir. O o tarafa gitti demektir. Namazdan çıktı demektir. Onun için dua ederken şey yaparken şöyle kenarda dur. Namaza duracaksa sen de burada durman lazım. Huzurda dur, kıbleye dön. Evet. Gönlün kıblesi Allah'tır. Ben Rabbime döneceğim. O yine aynı şekilde meşgul de eder yani. Bu bizim beşeri tarafımızdır. Böyle kendi kendimize kızmamız doğru değil. Bu beşeri taraf. Ama huzurda onu da durdurmaya çalışacağız, ona öğreteceğiz. Onun terbiye olması, tezkiye olması lazım. Seninle beraber durması lazım. Onu durdurman lazım. Bu kolay bir şey midir? Yok. Ne zaman başka tarafa kaydıysa hemen tekrar onu getirip orada durdurman lazım. Huzurda durdurman lazım yani. Ama Rabbi ile muhatap olan o söylediğin hakikatimizdir. Ötekine takılmak da doğru değil. Zikrimizi de, ibadetimizi de, secdemizi de ona göre yapıyoruz. Manevi tarafımızla yapıyoruz. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu aleyhissalatü vesselam. Bedenle gönlün beraber olmadığı hiçbir ibadeti Allah kabul etmez.
Evet, bedeni de oraya çekeceğiz. Bir an bile huzurda durmuş olsak, o bizi meşgul etmese, sürekli meşgul ederse huzurda durmadık demektir. Başka yerdeyiz. Ama bir an bile huzurda dursak namazımız miraç oldu inşallah. Ama bunu tatmak gerekiyor. İnsan çift yönlü varlık, iki tarafı da vardır. Sadece beşeri tarafına bakıp şöyle eksiklerim var, yanlışlarım var, huzurda duramıyorum demek doğru değil. Manevi tarafta, manevi olarak Rabbimizle beraberiz, huzurdayız. Ama öteki de söyledim, yaramaz çocuklar gibi habire bir yerlere kaçıyor. Bir şeylerle meşguldür. Bizi de oraya çekmeye çalışır. O bizi çekmemeli, farkına varınca bizim onu huzura çekmemiz lazım.